Derin.
Ne?
Nereye geldin sen?
Kıyafet almaya geldik işte.
Kıyafet almaya geldik ama sakın oradaki mankenlere saldırmıyorsun, tamam mı, benim arkadaşım bu diye.
Tamam. Ama bak. Bakın şimdi.
Kapat.
Açıldı.
Hayır hayır, burası değil. Derin.
Ne? Şimdi üçüncü kata çıkıyoruz.
Evet, üçüncü kata çıkıyoruz.
Evet, bence de.
Evet, ellemiyoruz ama değil mi Derin?
Evet. Evet, bence de. Ama koluma bak.
Ay canım benim. Evet aşkım.
Evet, doktordan geldik ama.
Evet, doktordan geldik.
Evet.
Evet.
Böcekler ısınmasın diye babam şey yaptı.
Evet. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım bakalım.
Aa, anne benim için bir şeyler.
Burası bebek reyonu ama Derin.
Anne bir şey bakalım mı ben kendime?
Bebek bölümü burası. Bunlar bebekler için, senin için değil.
Ay bakayım yani, bakayım.
Ama senin için değil onlar. Küçük onlar, bebek için.
Ay bebek için değil.
Evet. Seninkiler burada değil. Hadi gel bakalım. Seninkiler burada Derin. Neredesin? Bulamadım seni.
Buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım.
Evet, bunlar senin için. Bakabilirsin. Bak. Sen taytı çok seviyorsun.
Bu güzel miymiş? Bakalım.
Göbekten bağlamalı galiba.
<laughs> Evet, isterim.
İster misin? Tamam.